Evet arkadaşlar, merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere O B S Studio programında ekran görüntüsü, ekran videosu kaydettikten sonra bunu YouTube'a nasıl aktaracağınızı göstermeye çalışacağım. İlk önce buradan geçen seferde anlattığımız gibi kaydımızı başlatıyoruz. Ardından bütün kayıt işlemlerini bitirdikten sonra burada kaydı durdur simgesi var. Kaydı durdur simgesine tıklıyoruz. Şurada dosya kısmı var. Dosya kısmından kayıtları göster diyoruz. Bu gösterdiğimiz kayıtlar, kayıt dosyasını isterseniz tabii ki masa üstünde boş bir dosya şeklinde atabilirsiniz. Ardından YouTube'a giriyoruz. Burada gördüğünüz gibi oluştur kısmı var. Oluştur kısmına geliyoruz. Video yükle diyoruz. Buradan dosya seç kısmına tıklıyoruz. Dosya seç dedikten sonra ben burada Mesut Özil incelemesi yapmıştım. Mesut Özil'in incelemesini seçiyoruz. Aç diyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dosyamız şu an burada yükleniyor. Buraya başlığınızı yazabiliyorsunuz. İzleyicilere videolarınızla ilgili bilgi verebiliyorsunuz. Buradan küçük resimler ekleyebiliyorsunuz. Bu küçük resim dediği videonuza mesela açılacağı zaman ekranda gelen resim oluyor. Ardından buradan resmi yüklüyorsunuz. İleri bu butonlarına tıklıyorsunuz ve ardından kanalınıza videonuz yüklenmiş oluyor. Bu şekilde video yükleme işlemini de gerçekleştirebiliyorsunuz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bunu, bu tarz diğer videoların gelmesini de istiyorsanız beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.